Herkese selamünaleyküm. Videoma hoş geldiniz. Tutulmayan Efsaneler serimizin ikinci videosunu sizler için hazırladım. İyi seyirler. Bugün Japon efsanesi Mazda'nın beş modelini inceleyeceğiz. Bu model Mazda üçün aynı uzunluktaki yedi kişilik versiyonudur. Ülkemizde bu arabayı görebilmek oldukça zor. Ama özelliklerini ve fiyatını öğrendiğinizde bu araba size cazip gelebilir. iki bin on yılında üretime başlayıp iki bin on beş yılında sonlandırılmıştır. Ülkemizde sadece bir altı Sport modeli bulunuyor. Özelliklerini anlatmaya başlayayım. bin altı yüz dizel motor, yüz on altı beygir gücünde, altı ileri manuel şanzımana sahip. Maksimum yüz seksen kilometre hıza çıkabiliyor ve sıfır yüzü on üç nokta yedi saniye. Fabrika verilerine göre yakıt tüketimi şehir içi ortalama altı buçuk litre, şehir dışı dört buçuk litre, ortalama beş litre yakıt tüketiyor. Yakıt deposu ise altmış litre. Aracın ağırlığı bin dört yüz kilo, uzunluğu dört bin beş yüz seksen beş milimetre, genişliği bin yedi yüz elli milimetre, yüksekliği ise bin altı yüz on beş milimetre. Donanımlarına geçecek olursak, dış donanım olarak elektrikli katlanabilir yan aynalar, park sensörü, far yıkama, far sensörü, yağmur sensörü, ısıtmalı aynalar, kumandadan ve içeriden açılabilir elektrikli sürgülü kapılar ve dört elektrikli cam. Gelelim iç donanımlarına. altı artı bir yani yedi koltuk bulunuyor. Bagaj hacmi yüz elli sekiz litre, arka koltukları yatırdığınızda ise bin dört yüz seksen beş litre bagaj hacmi kalıyor. Bluetooth, U S B bağlantısı, dijital klima, fonksiyonel direksiyon, hız sabitleyici ve yol bilgisayarı bulunuyor. Gelelim fiyat konusuna. İnternet sitelerinde oldukça az bulunan bu arabanın fiyatı iki yüz yirmi bin T L'den başlayıp üç yüz bin T L'ye kadar çıkıyor. İkinci el Doblo fiyatına böyle konforlu bir araç sahibi olabilirsiniz. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Sizce arabayı nasıl buldunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. İnşallah ileride bunun gibi tutulmayan efsaneler serimize devam edeceğim. Kanalıma abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.